Medeni hukuk ve medeni usul hukuku uygulamaları dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları, davaya müdahale yöntemleri, davada tarafların temsili, ölçme ve değerlendirme soruları, davanın aşamaları, türleri ve dava şartları, davaya müdahale yöntemleri. Dava, davacı ve davalı olmak üzere iki taraflıdır. Davalı veya davacı tarafta, dava arkadaşı olarak birden fazla kişi bulunsa bile üçüncü taraf yoktur. Bu sebeple mahkemeler, davanın tarafı olmayan üçüncü kişiler hakkında herhangi bir karar veremez. Ancak bazı davalarda, verilecek hükümden etkilenecek üçüncü kişiler vardır. Örneğin, şehirler arası yolcu taşıyan bir otobüs, şoförün hatasından dolayı A'ya çarpmış ve A sakat kalmıştır. A, otobüs firmasına maddi tazminat davası açmıştır. Bu davada A davacı, otobüs firması ise davalı taraftır. Yargılama sırasında şoför üçüncü bir taraf olarak davaya katılamaz. Ancak, şoförün hatası sonucu tazminat ödeyen firma, tazminat bedelini şoförden rücu etmek isteyebilir, ödediği tazminatı hatalı olduğu için şoföre ödetmek amacıyla ona dönüş yapmak isteyebilir. Benzeri durumlarda, üçüncü kişilerin, davanın taraflarından birisinin yanında ve o tarafın yardımcısı olarak davaya katılmasına davaya müdahale denir. Davaya müdahale, müdahale edenin kendiliğinden davaya müdahil olması veya taraflardan birinin haberiyle olabilir. Görülmekte olan bir davaya müdahale, asli müdahale, feri müdahale ve davanın ihbarı olmak üzere üç şekilde gerçekleşir. Feri müdahale. Bazı davalarda verilecek hükümden doğrudan etkilenecek üçüncü kişiler vardır. Bu kişiler, haklarını korumak için görülmekte olan bir davaya dahil olmak isteyebilirler. Üçüncü kişinin görülmekte olan bir davaya, davayı kazanmasında yarar bulunan tarafın yanında katılmasına feri müdahale denir. Feri müdahale sayesinde üçüncü kişi, yanında katıldığı tarafın davayı kazanmasına yardımcı olur. Bu sebeple feri müdahil taraf değil, taraf yardımcısıdır. Nitekim müdahil, yanında katıldığı tarafın yardımcısı olduğu için bu durum daha sonra kendisine karşı dava açılmasına engel olur. Müdahilin bu yararı elde etmesi, yanında katıldığı taraf ile ortak hareket etmesi ve davada delil göstermesine bağlıdır. Bir davaya feri müdahil olmak isteyen kişi, taraflar haber vermeden, davanın görüldüğü mahkemeye dilekçeyle başvuruda bulunur. Mahkemeye verilen bu dilekçede, müdahale nedeni ve bunun dayanaklarının gösterilmesi zorunludur. Mahkeme, üçüncü kişinin davaya müdahil olmasında yarar görürse katılma talebini kabul ederek davaya devam eder.
Feri müdahilin yanında bulunduğu, yardımcı olduğu taraf asıl taraftır. Asıl taraf, müdahilin yaptığı işlemleri kabul etmeyebilir. Çünkü dava sonunda asıl taraf davayı kaybederse, asıl taraf ile müdahil yeni bir davada karşı karşıya gelebilir. Asli müdahale. Asli müdahale, görülmekte olan bir davada, dava konusu şey üzerinde hak iddia eden üçüncü kişinin, davanın taraflarına karşı, aynı mahkemede ayrı bir dava açmasıdır. Bu nedenle asli müdahalede iki dava söz konusudur. Bunlardan ilki, iki taraf arasında görülmekte olan bir davadır. İkincisi ise ilk davanın taraflarına karşı açılan davadır. İkinci dava ilk davanın taraflarına karşı açıldığı için, ilk davanın davacı ve davalısı, bu davada mecburi dava arkadaşıdır. Örneğin, B, Almanya'da yaşamakta ve yaz dönemlerinde Türkiye'ye gelmektedir. A, B'ye ait villayı vekaleti olmadan C'ye kiralamıştır. C, 3 aylık kira bedelini ödememiştir. A, kira bedelinin tahsili için C'ye dava açmıştır. Bu dava, görülmekte olan ilk dava olup davacı tarafta A, davalı tarafta ise C bulunmaktadır. Yargılama sırasında B, mahkemeye başvuruda bulunup, hem A hem de C için dava açmıştır. B, bu davada asli müdahildir. Açılan ikinci davada, A ve C mecburi dava arkadaşı olduğu için ikisi de davalı tarafta bulunur. Asli müdahale, bağımsız bir dava olduğu için asli müdahil, feri müdahilden farklı olarak taraf sıfatına sahiptir. Davalar ve davaların tarafları farklı olduğu için iki dava hakkında da ayrı karar verilebilir. Hatta mahkeme, her iki davayı birlikte inceleyip karar verebilir. Davanın ihbarı. Dava devam ederken, taraflardan birisinin, kendisine yardım etmek üzere üçüncü kişiye davayı haber vermesine, davanın ihbarı denir. Davanın ihbarı, özü itibarıyla davaya müdahale değildir. Çünkü davaya müdahale, üçüncü kişinin kendi inisiyatifi ile gerçekleşir. Mecburi dava arkadaşlığının söz konusu olduğu durumlarda davanın ihbarı söz konusu değildir. Nitekim davanın ihbarının ilk koşulu, ihbar yapılacak kişinin davanın tarafı olmayan üçüncü kişi olmasıdır. İhbarda bulunan taraf, davayı kaybettiği takdirde bunu üçüncü bir kişiye rücu edilebilecekse dava bu üçüncü kişiye ihbar edilir. Görülmekte olan bir davada, davayı ihbar etmek isteyen taraf bu isteğini mahkeme veya noter aracılığıyla gerçekleştirebilir.
İhbarda bulunan tarafın, ihbarda bulunmak için herhangi bir makamdan izin almasına gerek yoktur. Davanın ihbarı ile davayı öğrenen üçüncü kişi, iki şekilde hareket edebilir. Birinci durumda, hareketsiz kalıp davaya müdahil olmayı reddedebilir. İkinci durumda, ihbarı kabul edip mahkemeye gider ve davaya, feri müdahil olarak katılabilir. Davada tarafların temsili. Dava ehliyeti bulunan herkes, davasını kendisi veya tayin ettiği vekil aracılığıyla açabilir ve takip edebilir. Temsilci, davayı taraf adına yürüten kişidir. Bu sebeple temsilci, taraf değildir. Medeni hukukta temsil, vekalet, yasal temsil ve iradi temsil olmak üzere ikiye ayrılır. Yasal temsil, dava ehliyeti olmayan kişiler için öngörülmüş temsildir. Ayrıca tüzel kişilerin, kendilerini temsile yetkili organı aracılığıyla temsil edilmesi de, yasal temsil kapsamında değerlendirilir. Yasal temsilin hangi hallerde mümkün olduğu, içeriği ve sona ermesi kanunla belirlenir. Yasal temsilci, temsil ettiği kişi adına hareket eder. Bu sebeple bir davanın açılıp açılmayacağına tek başına karar veremez. Örneğin, davanın açılması için izin gerekliyse, yasal temsilci izin belgelerini mahkemeye vererek dava açabilir. Gerekli olan belgelerin mahkemeye verilmemesi durumunda dava açılmamış sayılır. Türk hukuk sisteminde, avukat ile temsil zorunlu değildir. Bu nedenle, dava ehliyeti olanlar kendi davasını açıp takip edebilir veya atadığı bir temsilci aracılığıyla davasını açabilir ve takip edebilir. Bu tür durumlarda iradi temsil söz konusu olur. İradi temsil, tarafların iradelerine dayanan temsildir. Davanın taraflarından herhangi birisi, kendisini temsil edecek kişiye vekalet vererek davayı takip etmek isteyebilir. Ancak vekalet verilecek kişiler, sadece baroya kayıtlı avukatlardır. Kişi, noterde yapacağı işlem ile baroya kayıtlı avukatlar arasından bir veya birkaçına vekalet verebilir. Vekalet, temsil yetkisi bakımından genel vekalet ve özel vekalet olmak üzere ikiye ayrılır. Genel vekalet, herhangi bir davada gerekli olan bütün iş ve işlemleri yapabilme yetkisidir. Ancak genel vekaleti alan kişilerin, vekalet verenin izni olmadan yapamayacağı işlemler de vardır. Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun 74. maddesine göre temsilcilerin, sulh olma, hakimi reddetme, davanın tamamını ıslah etme, yemin teklif etme, yemin kabul etme gibi bazı işlemleri yapabilmesi, açık yetki verilmesiyle mümkündür.
Belirli bir veya birkaç işlemin temsilci aracılığıyla yapılmasına olanak veren vekalet türüne ise özel vekalet denir. Özel vekaletname olarak düzenlenmiş bir vekaletnamede, temsilcinin yapabileceği iş ve işlemler yer aldığı için temsilci, bu işlemlerin dışında herhangi bir işlem yapamaz. Ölçme ve değerlendirme soruları. Aşağıdaki boşlukları verilen ifadelerden uygun olanıyla doldurunuz. Dava, ancak hem davacı hem de davalı tarafın gösterildiği bir dilekçeyle açılır. Tüzel kişilerin taraf ehliyeti, kanunun öngördüğü şekilde kurulmalarıyla başlar. Sıfat dava hakkı ile taraflar arasındaki gerçek ilişkidir, herhangi bir işlem yapamaz. Bir davada davacı ve davalı, mahkemede eşit hak ve yetkiye sahiptir. Yukarıda anlatılan ilke, medeni yargılama hukukunda nasıl isimlendirilir? A. Davanın şartı. B. Çekişmeli yargı. C. Silahların eşitliği. D. Taraf ehliyeti. E. Dava takip yetkisi. Doğru cevap, C. Silahların eşitliği. Davada taraf ehliyeti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Dava koşuludur. B. Dava ehliyetine sahip olmayan kişiye karşı dava açılmışsa dava reddedilir. C. Gerçek kişilerin taraf ehliyeti, tam ve sağ olarak doğum ile başlar. D. Gerçek kişilerin taraf ehliyeti ölüm ile sona erer. E. Tüzel kişilerin taraf ehliyeti, yönetim kurulunun istifası ile biter. Doğru cevap, E. Tüzel kişilerin taraf ehliyeti, yönetim kurulunun istifası ile biter. TUSEM, Ankara ilinde bulunan taşınmazlarının satımı ve ilgili bütün iş ve işlemlerin yapılması için avukatı Mesut'a vekalet vermiştir. Yukarıda anlatılan vekalet türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Genel. B. Özel. C. İradi. D. Zorunlu. E. İhtiyari. Doğru cevap, B. Özel. Davanın aşamaları. Hukuk Muhakemeleri Kanunu'na göre medeni yargılama alanında iki temel yargılama usulü vardır. Bunlardan ilki, Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun 118 ile 186. maddeleri arasında düzenlenmiş olan yazılı yargılama usulüdür. Diğeri ise, adı geçen kanunun 316 ile 322. maddeleri arasında düzenlenmiş olan basit yargılama usulüdür.
Buna göre, davanın açıldığı mahkemeye veya uyuşmazlığın niteliğine göre, uygulanacak yargılama usulü farklı olacaktır. Örneğin, sulh hukuk mahkemelerinde basit yargılama usulü uygulanır. Ancak, asliye hukuk mahkemelerinde esas olan yargılama usulü yazılı yargılama usulüdür. Yazılı yargılama usulü ve basit yargılama usulü farklı konularda ve farklı mahkemelerde uygulandığı için yargılama türlerindeki dava aşamaları farklılık gösterir. Yazılı yargılama usulünde dava, dilekçe, sözlü yargılama ile açılır. Bu sebeple davanın ilk aşaması, dilekçelerin karşılıklı verilmesi aşamasıdır. Dilekçelerin mahkemeye verilmesinden sonra ön inceleme aşamasına geçilir. Ön inceleme sonucunda dava koşulları uygunsa tahkikat aşamasına geçilir. Tahkikat tamamlandıktan sonra sözlü yargılama yapılır ve hüküm verilir. Dilekçeler aşaması. Dava, mahkemeye verilen dilekçe ile açılır. Bu sebeple medeni usul hukukunda yargılama, dava dilekçesinin mahkemeye verilmesiyle başlar. Mahkemeye verilecek dava dilekçesi, davalı sayısından bir fazla olarak düzenlenip mahkemeye verilir. Bu dilekçe, dava dilekçesinin bütün unsurlarını taşımalıdır. Ön inceleme aşaması. Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun 137. maddesine göre ön inceleme, dilekçelerin karşılıklı verilmesinden sonra başlayıp tahkikata kadar süren dava aşamasıdır. Ön inceleme, duruşmalı da duruşmasız da yapılabilir. Her iki durumda da hakim, tarafların iddia ve savunmalarını göz önünde bulundurarak, anlaştıkları ve anlaşamadıkları hususları tek tek tespit eder. Bu aşamadan sonra tahkikat aşamasına geçilir. Tahkikat aşaması. Tahkikat, tarafların ileri sürdükleri olguların doğruluğunun araştırıldığı ve kanıtların tartışıldığı aşamadır. Tahkikat aşamasında hakim, karar vermek için gerekli olan araştırma ve incelemeleri yapar. Hakim, araştırma ve inceleme yapmak için duruşma gününü belirler ve tarafları mahkemede dinler. Mahkeme önünde yargılama ve tahkikat için ayrılmış zaman dilimine oturum ya da celse denir. Oturum sırasında tarafların hakim karşısında bulundukları yargılama evresine ise duruşma denir. Tahkikat aşaması, celseler ile gerçekleşir. Ön inceleme aşamasından sonra taraflar duruşmaya davet edilir. Belirlenmiş duruşmaya tarafların her ikisi de gelir ise tahkikat devam eder. Ancak tarafların ikisi de duruşmaya gelmezse dosya işlemden kaldırılır. Taraflardan biri duruşmaya gelir ve diğeri gelmezse duruşmaya devam edilir. Bu durumda gelmeyen taraf, yokluğunda yapılan işlemlere itiraz edemez.
Sözlü yargılama aşaması. Sözlü yargılama aşaması, tahkikatın bitmesiyle başlayan ve hüküm aşamasına kadar devam eden süreçtir. Tahkikat bittikten sonra mahkeme, sözlü yargılama ve hüküm için gün ve saat tayin ederek iki tarafı da davet eder. Taraflara gönderilen davetiyede, belirlenmiş gün ve saatte mahkemede bulunmamaları durumunda yokluklarında hüküm verileceği bildirilir. Taraflar kendilerine ulaşan meşruhatlı davetiye sonrasında, sözlü yargılamaya katılıp katılmama kararında serbesttir. Ancak taraflar sözlü yargılama aşamasında mahkemede hazır bulunmuşlarsa, hakim, son sözlerini sorar ve hüküm verir. Karar aşaması. Karar, yargılanmanın son evresidir. Bu sebeple karar, yargılanmanın sona erdiği duruşmada verilir ve tefhim edilir, yani karar duruşma anında hazır bulunan taraflara sözlü olarak bildirilir. Bir karar, hakim tarafından mahkemede açıklanmadıkça sonuç doğurmaz. Çünkü bir kararın sonuç doğurması için taraflara tefhimi ve tebliğ zorunludur. Karar metninde kararı veren hakim veya hakimler ile birlikte kitibinde adı, soyadı, sicil numarası yazılmalı ve karar metni imzalanmalıdır. Basit yargılama usulünde dava aşamaları. Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nda düzenlenen ikinci yargılama usulü, basit yargılama usulüdür. Basit yargılama usulü, daha çabuk sonuçlandırılması gereken, daha kısa bir incelemeye ihtiyaç duyan ve daha kolay bir incelemeyle sonuçlandırılabilecek davalar için kabul edilmiş bir usuldür. Bu dava usulünde de dava, mahkemeye verilen bir dilekçeyle açılır. Mahkeme tarafından davalıya gönderilen bu dilekçeye davalı, 2 hafta içerisinde cevap verebilir. Bu yargılama usulünde cevaba cevap ve ikinci cevap yoktur. Bu sebeple davacı dava dilekçesinde, davalı da cevap dilekçesinde delillerini açık şekilde belirtmelidir. Mahkeme, dilekçelerin verilmesinden sonra dosya üzerinden karar verebilir. Ancak mahkeme, dosya üzerinden karar veremiyorsa ön inceleme aşamasına geçer. Ön inceleme aşamasından sonra mahkeme, tahkikat aşamasına geçer ve en fazla 2 duruşma ile yargılamayı tamamlar. Tahkikatın tamamlandığını ikinci duruşmada hakim, tarafların son beyanlarını alır ve yargılanmanın sona erdiğini belirterek hükmü tefhim eder. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.